Arkadaşlar bugün Buğra'yla beraber dövüşeceğiz. Geliyorum lan. Lan bu ne? Buğra hadi gel biz. Ben bire gidiyorum. Buğra ben bire girdim. Buğra bire girdim ben. Abi girdi. Bu ne bu? Atları varmış. Buğra sen mi geldin? Buğra dur.
Evet.
Dur sen misin? Evet arkadaşlar dövüyorum Buğra'yı.
Arkadaşlar ben de dövüyorum Hamza'yı.
Ben de dövüyorum Buğra'yı. Fazla canı var. Fazla.
Ben senden daha güçlüyüm ondan.
Ben de kas çalışacağım. Biraz dur reset çekeyim de kas çalışayım. Buraya reset çekeyim de kas çalışayım.
Arkadaşlar tek çek.
Çekeceğim lan kas. Lan kim girdi maça? Kim çağırdı beni? Nasıl çalışacağım?
Hadi gel.
Nasıl çalışacağım? Böyle. Git git. Do yok you, don, do yok you, lu, do yok you, lu, do yok you.
Hamza ben Cristiano Ronaldo olacağım. Cristiano Ronaldo gününde. Hamza bir dur. Bir dur Hamza.
Ya ben de Cristiano Ronaldo olacağım, dur. Bura dur, Cristiano Ronaldo suyu olacağım. Ya bura yavaşladım.
Dur, dur.
Durun yavaşladım. Bura yavaşladım, geberiyorum. Bura ya Allah senin belanı versin. Senden arkadaş olmaz. Senden arkadaş olmaz Buğra.
Anne. Hamza annem kızıyor bana.
Buğra. Tamam. Seni acayip yapayım.
Bak kapatacakmış bir de öyle diyor.
Hı. Devam ediyoruz.
Evet.
Hı hı. Yemin ederim seviyorum. Geliyoruz. Bu Buğra. Ben çalışayım şöyle. Çalışıyoruz arkadaşlar. Oyun bu. Ya görünme be.
Arkadaşlar çekiyoruz oyun bu. Bak yok. Oyuna emek veriyoruz vallahi. Biz sıkılmıyoruz. Bunu direkt sıkıldığımızda yapıp
Evet arkadaşlar, bunun için çok uğraşıyoruz. Bu video 100.000 like alsın. Zaten bir köpek videom 100 like alırsa ikincisi gelecek köpek videomun. Bu da 100.000 like alsın. İkincisi mükemmel gelir arkadaşlar. What the fuck arkadaşlar, lan hareket ediyor.
100.000 100.000 like gelsin.
İkincisi gelecek.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar 100.000 like gelsin ikincisi.
Ha. 100.000
Evet arkadaşlar 100.000 like gelsin ikincisi gelecek de şunu niye gösteriyorlar ki? Yapımını kaç kere gösterdiler?
Gelsin.
400 lira, 400 lira var.
Burada da
Arkadaşlar ben bu oyuna yeni gidiyorum. Tamam yeter yeter yeter. Lan yeter.
Arkadaşlar 100.000 like olsun.
İkincisi gelecek. Burası bu birincisi, ikincisi gelir deme.
100.000 like olursa
Bak kameram çıkıyor.
Hayır.
Burada dövüşmeyelim gel. Ya Ronaldo suyu bekle. Ya başkasıyla girdim.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar başkasıyla girdim şu an. Yo Buğra'yla girdim. Evet Buğra'yla girdim. Bukra bukra bukra. Git bukra. Bukra git bukra. Git bukra. Git. Git bukra.
Arkadaşlar yok.
Dövüyorum.
Sen şu öğretmenin verdiği çikolatalardan yemez misin oğlum?
Şimdi yemeyeceğim.
Tamam.
Gel. Gel lan.
Bir tane bile
Gel lan. Gel lan. Yendim. Tıs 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 tıs. Ne haber kanka? Buraya eldiven değiştirmişsin.
Yiyeceğim. Gel bakayım.
Evet arkadaşlar yine alacağım burayı. Gel lan. Pislik. Babacığım.
Seda. Ay ay yiyeceğim he.
Ay ay canım.
Sen.
Ya! Ya buraya gebertiyor beni, görünmüyor. Görünüyor. Ya Buğra gebertme beni. Görünüyor sonra. Tipim abuz ettin görünüyor.
Arkadaşlar geberteceğim Hamza'yı. Gebertiyorum Hamza'yı, o kaç fark. Lan gel lan buraya.
Su. <laughs> Nasıl gelemedin? Oh canıma değdi. Bir bir Buğra. Lan. Lan. Buğra yumruk yeri yumruk nereden aldın? Aa şuradan.
Yumruk yerinden.
Şuradan arkadaşlar. Al bunu. Bak. Buğra ben de aldım. Buğra şu çocuğun, Buğra şu çocuğun yumruğu yok.
Göster.
Buğra şu çocuğu ben bir iki dayaklayayım. Evet arkadaşlar bu çocuktu bu çocuktu bu çocuğu dayaklayabileceğim mi bakayım. Nasıl canım canım. Git lan. Yürü git.
Evet. Hamza çocuğun içine.
İçine ediyorum zaten çocuğun. içine ediyorum. Aa! İçime. Ya etme ya. Aa! Görün beni.
Ödüm çıktı. Arkadaşlar görmeyin beni. Yumruğu yok adam bana sıkıyor lan. Yumruğun yok bana vuruyor. Yumruğun yok bana vuruyor. Buraya sonra sen ağzına açarsın bunu ben sıçtıktan sonra. Herhalde. Ya geberdim. Burası sıçtı çocuğun ağzına.
Ne?
Burası çocuğun ağzına sıçma, reset çekeceğim.
Hamza düzgün konuş ya.
Buraya yani.
Ay.
Onu bir yumrukla iki. İki yumrukla bir.
Hamza düzgün konuş.
Tamam, iki bir yumrukla. Buna bir iki yumruklasın şu çocuğu bak, bu çocuğu. Buna bu çocuğu iki yumrukla.
Tamam kaç.
Kas çalıştın değil, bir yumrukla o zaman şu çocuğu. Evet arkadaşlar, bu video 100.000 like olsun. Çok emek veriyoruz. Lütfen arkadaşlar.
O çocuğu tek vuruşta geberteceğim.
Bu
Bir videoda o çocuğu tek vuruşta öldüreceğim videomda. Aşırı çalıştıktan sonra.
Evet arkadaşlar, az bir dakika bir şey oldu, geleceğim. Geldim arkadaşlar.
Şimdi
Burak niye oraya bakıyorsun? Arkadaşlar bir dakika. Videoyu durdurmayacağım ama geleceğim.
stil yükleme videosu. Ah. Arkadaşlar şimdi hala Allah Allah böyle döveceğiz bunu.
Babam dedi. Yorulacağım dedi. Olacakmış babam dedi. Az önce biz hani başvurmaya gitmiştik ya, o zaman olacakmış. O zaman demişti. Karşıma çekim alırım dedi. Geldim arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Keşke kesseydim, çok uzun olurdu. Anam. Ay çarpacaktım hızlı. Kafa üstü. Geri çarpacaktım. Arkadaşlar burada mı dövüşülür? Bura niye bakıyorsun? Gelsene. Hele Mirpin. Yarabbim. Aa, Bura arkadaşlar o Bura değilmiş.
Arkadaşlar ben şimdi çektim. Ben burada iyice güçleneceğim şimdi. Yatıp bir çekeyim şu anda.
Arkadaşlar gidiyorum Bura'nın yanına. Aa buymuş Buğra, bakın. Bakın Buğra. Ben de hemen şaşırdım.
Ama
Tipe bak. Arkadaşlar sesime bakın az önce.
4,
Burak.
5.
Arkadaşlar ıkınıyorum.
Neyse.
Arkadaşlar utanıyorum. Biraz da sıçabilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de biraz daha sıçabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz da utanıyorum, biraz daha sıçabilirim. Git sinek. Git lan. Gel.
Geber.
Ay ben sıçacağım, kalkayım. Burak kaç yaşıyor? Burak mı? Bakın bu Burak yanında çalışıyor. Dur. Ya benim kameram ama gerizekalı gibi niye bozuk? Dedim götün gözüküyor içeride. Git lan. Evet.
Arkadaşlar vuruyorum alıyorum.
Dur, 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 dur şimdi.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun abi? Abi.
Onu. Git lan. Lan bırak spor çalışamıyorum. Bırak.
Hamza gel dövüşelim.
Neredesin? Gördüm, geliyor. Bakın arkadaşlar, bu Burak geliyor. Bakın Burak gidiyor önümüzdeki. Geliyor. Sen buraya. Ben de geldim geldim. Nasıl? Arkadaşlar Burak.
Gel babandan alalım.
Arkadaşlar.
Ay ay.
Gidin yürüyün.
Geber. Geber lan.
Geber lan.
Geberdin iki dakika.
Geber. Elamet çıkarırım. Git. Git elamet çıkarırım. Elamet. Ya. Arkadaşlar.
Çekme ama. Ses çekmek yok ona göre. Allah Allah. Ben ses
Arkadaşlar dövüyor beni arkadaşlar. Arkadaşlar buna dövme beni, götlü tipin gözüküyor.
Ben niye? Aa geberdi.
Evet arkadaşlar, amına koyayım gibi dövdü beni.
Arkadaşlar geberdi.
Evet arkadaşlar, dövülürken bir video bitiyor.
Allah.